Bugün GTA San Andreas oynuyorum ama GTA 5 haritası ile. Şuraya bakın arkadaşlar. Bildiğin GTA 5 haritası. Ve bu haritayı dolanacağız. Michael'ın evine falan gideceğiz. Franklin'in evine falan gideceğiz. Etrafı gezeceğiz ama hayat yok ya. Allah Allah, neyse. Hemen şöyle bir araç spamlayalım. Böyle bir araç spamladım. Aracın içine bakalım. Aracın içi aynı. Şimdi etrafı gezelim. Bildiğiniz arkadaşlar GTA 5 haritası. Artık GTA 5 haritasını GTA San Andreas'ta oynayabileceğiz. <laughs> Çok güzel ya. Şöyle bir etrafı gezelim. Bu şehirde hayat yok gibi ya. Ana merkeze doğru gidelim. Ana GTA 5'teki taksi. Sese bakın. Tık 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 vuruş şeyine bakın. Bin araca. Taksiyi çalalım hemen. Bazı yerler yapılmamış arkadaşlar. Neyse, yapılan yerleri bir gezelim bakalım. Bayağı iyi ya şehir merkezi. Franklin evine doğru gideceğiz. Hava bir çok tuhaf ya. Güneş nerede ya? Oyunda güneş yok la. Allah Allah. Güneşsiz Los Santos mu olur ya?
Tabii canım.
Tamam, şey mahallelerine geldik. Grove Street'e gidelim hatta. GTA 5'teki Grove Street'e gidelim. <laughs> Grove Street'e doğru geldik arkadaşlar. Bakalım burada ne varmış. Artık DJ Reis'i Grove Street'e getirdik. GTA 5'teki ama. Franklin'in evini bulabilirsek Franklin'in evine bakalım. Merak ettim. Niye buraya geliyorsunuz oğlum? Lan manyak bunlar ya. Bir tane mod var arkadaşlar normalde. Tüm haritaya yapılmış. Ama o modu bulamadım arkadaşlar. Silinmiş galiba o mod. O yüzden arkadaşlar bu modu buldum. Şimdilik bu mod var GTA 5 haritası olarak. Bizim Franklin'in evi nerede ya? Franklin'in evini buldum arkadaşlar. Bakalım etrafına. Evin içi boş lan. O evin içi denize doğru gitti. Ananı. Vay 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 vay. Franklin evini gördük. Gerçi dışı var içi yok ya. Aa, GTA 5'teki soygun aracı. Bunu da soyuyoruz falan. Bu modun vurma sesi çok acayip ya. Neyse taksimize binelim. Basalım. Çekil lan önüne sen de, valla beni dövmeye çalışıyor dingil. Ve arkadaşlar Michael'ın evine doğru gidelim. Michael'a doğru giderken etrafı inceleyelim. Bu arada hayat başladı şehirde la. İlk başta şehirde adam yoktu. Da bu trafiğe bakın lan. Oğlum ters yönden gidiyorsun lan, dikkat et. Ha, dingillere bakın. Oha, binaya bakın. Havada uçan bina. Çok tuhaf. Buralarda arkadaşlar trafik yok. Onu fark ettim. Bizim Michael'ın evi vardır ya. Michael geliyorum Michael. Amda yaklaştık. Michael'ın evi buralarda diye hatırlıyorum. Şöyle bir etrafa bakalım. Aha şu yokuş. Tamam, şu yokuşu çıktık mı? Michael'ın evine girdik. Michael'ın evin içi de boş ya. Ha, çok tuhaf. Neyse arkadaşlar sahile doğru gidelim. Sahil yeri nasılmış onu merak ettim. Bir bakalım ya. Buralarda insan yok. Bas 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 bas. Binalar yok oldu. Yol var, bina yok bu sefer arkadaşlar. Çok değişik yere geldim. Aha şuralara aşağıya inebiliyoruz. Bakalım bir aşağılarda ne var. Bayağı değişik yere geldim lan. Şuradan atlasam bir şey olmaz ya. Atla bakayım. Anam.
Araç yanıyor. Çık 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 çık. Çık CJ kaç. Ne tuhaf bir yermiş ya. Uçayım derken arkadaşlar oyun çöktü la. Evet şu an arkadaşlar Franklin'in ikinci evini bulmaya çalışıyorum. Franklin'in ikinci evi bu mu? Yo değil. Franklin'in evi neredesin? Çok tuhaf cümle kurdum ya. Aha şu yokuş çıktık mı arkadaşlar? Franklin'in evine varacağız. Hop selamünaleyküm Franklin. Bu evler bomboş ya. Aha. Aşağı inebiliyoruz. Aman CJ dikkat et. Çap. Çap neredesin Çap? Çap yok lan. Çapsız kaldık. Neyse haritanın yukarılarına doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım neler var. Buradan şöyle yukarı çıkalım. Buralar bayağı acayip. Bas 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 bas. Buralarda da araç trafiği yok arkadaşlar. Bura neresi lan? Ha böyle bina vardı doğru. Evet doğaya çıktık. Doğaya geldik. Çimler çok değişik parlıyor gibi sanki. Aa tünele girelim. Tünele girelim. Allah. Vay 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 vay. Aslında muhteşem bir mod arkadaşlar. Bilgisayarın GTA 5'i kaldırmıyorsa bu modu oyna. GTA 5 haritasını San Andreas'ın içinde oynayabiliyorsunuz. Bu arada harbiden buralar bayağı varmış ya. Hiç düşünmüyordum ben buraların olacağını. Nereye geldim lan? Dönüp dolaşıp yine aynı yere geldim. Bas bas bas. En kuzeye gideceğim arkadaşlar. Kuzeyler daha yok dedim. Anam ne oluyor lan?
Tezgah lan bu.
Tezgaha geldik. Küt. Evet. Uçak aldım kendime. Ve şehri geziyorum arkadaşlar. Havadan nasılmış şöyle bakalım. Var ya tamamlansa güzel olur bu mod. Tamamlanmış hali vardı arkadaşlar, kaldırılmış. Allah çarptım lan. Binaya çarptım. Şu en yüksek yere çıkalım arkadaşlar. Atla CJ. Dibimizde patlayacak lan. Geberdik lan. Dibimde patladı uçak. Başladığımız yere geri döndük. Evet, Mezbank'in üstüne çıktım arkadaşlar. Yani Los Santos'un en yüksek binasına çıktım. Manzara yok. <laughs> Neyse, bu modda çok yapacak bir şey yok. Sadece ufak bir GTA 5 haritasının kısmını gezebiliyorsunuz, o kadar. Bu videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Linkini belki açıklama kısmına koyarım. Kanalıma da abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Hepiniz izlediğiniz için teşekkürler. CJ atla bakayım. Gebereceğiz lan. 3, 2, 1 geberdik.